Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte hepimizin zaman zaman içinde olduğu o belirsizlik anlarında yolumuzu nasıl bulacağımızı anlatan hem şiirsel hem de bir o kadar güçlü bir metnin derinliklerine dalacağız. Bu metin adeta karanlıkta bize yol gösteren bir rehber niteliğinde. İşte metin tam da bu cümleyle başlıyor ve bizi doğrudan konunun merkezine bırakıyor. Diyor ki etrafımızı saran o mecazi karanlıkta doğru adımları atmak, doğru bir duruş sergilemek hayati bir önem taşıyor. Bu hepimizin bildiği bir mücadele değil mi? Peki bu karanlıkta bize ne yol gösterecek? Gözlerimiz mi yoksa bambaşka bir şey mi? Şimdi metnin bize sunduğu ilk ve bence en önemli derslerden biri kardelenlere yönelik bir uyarı. Bu, yolculuğa çıkan herkesin kulağına küpe olması gereken bir tavsiye aslında. Yani tabii ki burada bildiğimiz o çiçeklerden söz etmiyoruz. Metin, kardelen kelimesini harekete geçmek için sabırsızlanan, belki de şartlar tam olgunlaşmadan kendini göstermeye çalışan insanlar için çok güçlü bir metafor olarak kullanıyor. Uyarı son derece net. Mevsimi gelmeden çiçek açmaya kalkmayın. Çünkü metne göre bu acelecilik, dökülen yapraklar ve solan çiçekler ile, yani hüsranla sonuçlanabilir. Hani belki bir işe çok erken atıldığınız veya doğru anı beklemediğiniz için bir fırsatı kaçırdığınız anı düşünün. İşte metin tam da bu bilgeliğe işaret ediyor. Zamanlama her şeydir. Peki madem zamanlama bu kadar kritik, o zaman doğru anı, doğru yolu nasıl bileceğiz? Hele ki etraf bu kadar karanlıkken? İşte metin cevabın dışarıda değil, tam da içimizde olduğunu söylüyor. Hadi gelin bu içsel rehber neymiş ona daha yakından bakalım. Metin en çok güvendiğimiz duyumuza, yani görme yetimize adeta meydan okuyor. Diyor ki bu öyle bir karanlık ki gözlerin sana yolu gösteremez. Asıl rehber çok daha derinlerde, çok daha sessiz bir yerde saklı. Ve işte o rehber, kalbin pusulası. Mantığın ve kanıtların ötesinde, içimizde hissettiğimiz o doğruya yönelten sezgi. Peki biz bu pusulayı günlük hayatta nasıl dinleriz? Belki de o iç ses dediğimiz şey, bir karar anında hissettiğimiz o nedensiz huzur ya da huzursuzluktur. Metin bize işte tam da bu hisse güvenmemiz gerektiğini söylüyor. Ve metin şunu da vurguluyor, bu fikir aslında yeni bir şey değil. Çıkış yolunun bu içsel pusulayla bulunacağı defaatle, yani tekrar tekrar söylenmiş. Bu geçici bir tavsiye değil, adeta evrensel ve sarsılmaz bir gerçek olarak önümüze konuluyor. Şimdi gelelim işin en can alıcı noktasına, anlatıdaki ana çatışmaya. Bir yanda kalbinin pusulasına güvenenler, diğer yanda ise sadece ve sadece gördüğüne inanan şüpheciler.
İki farklı dünya görüşünün çarpışması bu. Bakın bu tablo iki yolu o kadar net bir şekilde karşılaştırıyor ki bir tarafta kalbin yolu var, hissedilen gerçeğe ve içsel bir güvene dayanıyor. Diğer tarafta ise gözlerin yolu, elle tutulur, gözle görülür kanıtlar istiyor. Biri teslimiyeti, diğeri ise kontrolü temsil ediyor aslında. Şüphecilerin felsefesi kendi ağızlarından dökülüyor. Biz sizin anlattığınız hikayelere değil, yalnızca kendi gözlerimizle gördüklerimize inanırız. Bu sözler, onların dünyayı nasıl somut ve bir bakıma sınırlı algıladığını gösteriyor. Onlar için gerçek sadece görebildikleri kadar. Peki sadece gözlerine güvenenlerin akıbeti ne oluyor? Metin bunu adım adım bir çöküş sarmalı olarak anlatıyor. Bakın, önce ışık sandıkları şey onları terk ediyor. Sonra kendi yarattıkları karanlık döngülerde kayboluyorlar. Onlara yol gösterecek bir ses gelene dek orada kalıyorlar. Ve eğer o sese de kulak asmazlarsa battıkları yerde daha da derine çekiliyorlar. Ve şimdi anlatının yönünü çatışmadan çözüme, o zifiri karanlıktan aydınlığa doğru çevirelim. Kalbinin pusulasını sabırla takip edenler için vaat edilen o şafak vaktine geliyoruz. İlk müjde şu, o boğucu belirsizlik, o kafa karışıklığı yavaş yavaş dağılmaya başlıyor. Sanki bir sis perdesi aralanıyor ve yol yavaş yavaş görünür hale geliyor. Ve sis perdesi aralandıktan sonra gün aydınlanıyor. Ama bu sadece güneşin doğması gibi fiziksel bir aydınlık değil, hayır. Bu aynı zamanda bir idrak anı. Her şeyin yerine oturduğu ruhsal bir berraklık anı. Ve en sonunda o uzun bekleyişin, inancın ve sabrın karşılığı veriliyor. Metin bunu çok güzel ifade ediyor. Mihrabın ışığıyla teslim edilen devranı mükafat. Yani mihrap, manevi bir yönü, bir odak noktasını simgeliyor. Bu ışıkla gelen bir ödül döneminden bahsediyoruz. Kısacası en doğru yerden gelen bir onayla tüm çabaların karşılığını bulduğu o muhteşem an. Ve şimdi son bölüme geldik. Peki, tüm bu anlattıklarımız, bu soyut fikirler bizim için ne ifade ediyor? Yani biz bu anlatıyı nasıl alıp kendi hayatımıza uygulayabiliriz? Metin, aramızda ya yanılırsam ya gafil avlanırsam diye endişelenenlere, tereddüt edenlere doğrudan bir soru yöneltiyor. Mutlak doğru kimdedir? Bu soru aslında cevabı dışarıda aramayı bırakıp kendi içimizdeki o hakikat kaynağını, hani o bahsettiğimiz kalp pusulasını yeniden düşünmemiz için bir davet. Ve metin bu sorunun ardından harika bir güvence veriyor. İçsel yola, o kalp pusulasına güvenenlerin durumunu ipekten bir kozaya benzetiyor. Düşünsenize, yani metne göre dışarıdaki fırtınalardan korunmanın en iyi yolu kendi içimizdeki o sarsılmaz güveni örmek. Dışarıda ne olursa olsun, eğer merkezimiz sağlamsa güvendeyiz demektir. Ve bu yolculuğumuz bize kuru bir özet yerine işte böyle şiirsel bir kapanış sunuyor.
Bu son sözler aslında tüm bu rehberliğin her anın içinde saklı olan o güzellikleri ve bilgeliği fark etmekle ilgili olduğunu fısıldıyor kulağımıza. Bizi kendi içsel bahçemizin güzelliklerini keşfetme hissiyle baş başa bırakıyor.